Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar dokuz Ekim'in ürünlerini erkenden bulduk A yüz bir'de. Şahane ürünler bulduk sizler için. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle bize, bizlere destek vermiş olursunuz. Biz de sizlere yeni yeni ürünler çekmeye devam ederiz. E, lütfen butonlara basalım. yüz otuz bin olalım. Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. O zaman videomuza geçelim. Bakalım neler neler gelmiş.
Arkadaşlar bu hafta A yüz bir'e şahane yeni ürünler geliyor. Hiçbirinizi kaçırmasını, kaçırmanızı istemeyiz. Bakalım neler gelecek, hep birlikte izleyelim. Keyifli seyirler.
Şöyle emaye kek kalıbı da gelecek. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden A yüz bir'e. yüz liraymış bunun fiyatı. Ölçüleri ne bunun? Yazıyor mu? Bayağı büyük.
Yok, yazmıyor. Baktım da.
Hı hı.
O da altındaki de turta kalıbı, o da yeni.
Tamam.
O da yüz lira.
Tamam. Bu da yüz lira. Şöyle.
Tart, emaye tart kalıbı diye geçiyor bu da.
Aa, çok güzeller.
Şöyle göstereyim. İki tane.
Şöyle. Bayağı da büyük ha.
Yeni ürünlerden bunlar.
Şöyle yeni gelecek ürünler. Bak şöyle. <clears throat> Şey.
Salata kurutucular gelecek.
Hmm, salata kurutucuları.
iki yüz T L bunlar da.
iki yüz T L.
Gelecek haftanın ürünlerinden yine.
Çok güzel.
Tutayım mı şöyle bir?
Tut tut. Bu da hmm, şöyle güzel yeni gelecek ürünlerden. Bunu da erkenden bulduk. Bak bu kar topu hmm, şeyleri de gelecek.
Yünler, orlonlar.
Orlonlar, yünler. yüz grammış bunlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı altmış dokuz T L.
altmış dokuz. Bak.
Renklerine bir bakalım.
Şöyle çıkarayım mı? Bir sürü şey bak, şöyle kolyeyi göstereyim.
Tartalım. Oo, şahane. Bir de markası da güzel arkadaşlar. Kartopu.
Bilmiyorum, biliyor musunuz siz?
Ben biliyorum.
Evet.
Çok güzel bunlar kartopu.
Bu markayı biz beğenerek kullanmıştık zamanında.
Ama siz, siz nasıl tercih ediyor musunuz?
Daha doğrusu annem.
Şöyle kartopu benim bildiğim kadarıyla eskiden örüyordum. Güzel oluyor bunlar.
Hı hı. yüz gram iki yüz elli metreymiş.
Bakayım başka rengi var mı?
İkili olarak satılıyor. Aa, sarısını da mı buldun?
Aha, neler buldum burada bak.
Aa, bunlar ne? Şahane renkler.
Bak şunların renklerine bak.
En güzellerini bulmuşsun.
En güzelini buldum. Daha bir tane daha var orada.
Dur bakayım.
Siyah var. Bak. Siyah mı lacivert mi?
Bunları en son koyayım. Arkada bir siyah.
Bak siyah. Bir şey daha vardı orada ama.
Arkada sağdaki kolide farklı ürünler var. Onu da göstereceğiz ama önce şuna bir bırakalım. Şey yapalım.
Tamam.
Çekelim resmini.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. Bunlar kalın. Az önce gösterdiklerimiz inceydi. Bunlar da yüz dokuz lira.
İkili yüz dokuz T L.
İkili hem de.
Hı hı, böyle ikili satıyor bunlar.
Oo güzel.
Deminkiler de öyleydi.
Deminkiler de mi ikiliydi?
Evet evet.
Tamam. Bunlar böyle. Renklerini göstereyim size.
Ge- gelecek haftanın ürünlerinden.
Çok güzel. Bunlar kalın. Gördüğünüz gibi. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Fiyatlarını da söyledik zaten.
Söyledik söyledik.
Böyle.
Şöyle bak.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın iki yüz T L.
iki yüz.
Hı hı.
Hmm, dur bakayım. Şu aynı renk. Şunu gösterelim.
Tamam. Aynı renk. İki renk gelecek galiba değil mi? O zaman dur.
Hı hı.
Bir dakika şunu çekelim de. Heh.
Şöyle.
Şöyle.
Bak.
Böyle.
Ne güzeller. Bak şöyle çok güzel. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. E, bisküvili saklama kabı. Fiyatı neydi bunun?
kırk dokuz buçuk.
kırk dokuz buçuk lira bir fiyatı var bunun. Şöyle. Şöyle bakalım.
Çikolata şeklinde olan var.
Hı hı. Şöyle bak model model. Şu bisküvi, bu çikolata. Bu da bisküvi şeklinde. Şu da. Güzel ama. Çok güzeller böyle. Bunlar da yeni gelecek, yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın ürünleri. Şöyle.
Alayım onu ben.
Hı hı.
Şöyle göstereyim.
Bak şunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Kase setiymiş bunlar. otuz dokuz lira. Şöyle bak dört renk var. Pembe, yeşil, mavi ve şu renk. Bak bunlar da güzel baksana. Çok hoş.
Alayım onu. Şöyle göstereyim size.
Moment'in e, mikseri gelecek arkadaşlar. Şöyle büyük. Bunun da fiyatı dört bin beş yüz lira.
dört bin beş yüz.
Moment'in ürünü.
Şöyle arkadaşlar A yüz bire gelecek haftada gelecek olan yeni ürünlerden sütlüklerden bulduk.
Bak şöyle çok da güzel bir ürün.
Has Cevher'in iki yüz, iki yüz seksen dokuz T L.
on iki santim. Heh, iki yüz seksen dokuz T L. Sapı da şöyle. Çok da güzel bak kalitesi. Çeliği falan çok güzel, beğendim.
Evet, yeni ürünlerden bu da.
Heh, gelecek haftanın ürünlerinden.
Şöyle gösterelim. Bak bu da minak tabaklar tanesi elli beş lira. Yine bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Tamam. Bu da on dokuz santimmiş.
Bu pasta tabağı.
Bir de şu var yemek tabağı. Bu da Luminart. Bu da yirmi iki santim.
Bu da yine elli beş lira. Ne alırsan pasta tabağı, yemek tabağı, kase, onlar şu an yok.
Hepsi yirmi beş.
Ve servis tabağı da gelecek. O da şu an yok. O da elli, elli beş.
Kaç para? Ha, elli beş pardon. Ben de yirmi beş dedim. Ay dedim nasıl oluyor yirmi beş dedim.
Pardon. Hı hı.
elli beş pardon.
Düzeltelim, yanlışlık olmasın.
Düzeltelim. Çok güzel elli beş liraya bak. Çok güzel. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden iki katlı saklama kabı. Fiyatı yüz, yüz elli T L bak.
yüz elli lira.
Kaşığı var, çatalı var. Bunun başka rengi de vardır da şimdilik bunları bulduk.
Tamam, diğer rengi de göstereyim istersen.
Şöyle bak rengi.
Bu da yine gelecek haftanın ürünlerinden.
otuz dokuz mu?
Aynen otuz dokuz T L.
otuz dokuz T L bak. Bunu da erkenden bulduk. Gelecek haftanın ürünlerinden.
Şöyle göstereyim size. Başka rengi olursa onları da gösteririz buldukça.
Onları da gösteririz. Evet.
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Bebek ürünleri çatal kaşık seti.
Ne tatlıymış. Ne kadar bunlar?
yetmiş dokuz T L.
yetmiş dokuz T L.
Şöyle pembesi de var.
Başka renkleri var mı? Onları da gösterelim. Pembiş pembiş.
Bak biz bunları erkenden bulduk.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Ne kadar güzel.
Şöyle bir tane e, kaşığı var, çatalı var. Bir de ortasında e, ne denir onun paketi şeyi var yani.
Hı hı.
Kabı var. İçine koyuyorsun kaşık çatalı.
İçine koyuyorsun. Onlar işte hı hı.
Taşıma için falan.
Çantaya falan atarken gayet güzel olur.
Güzelmiş. Evet, çanta gibi bir şey işte. Halı, halı yıkama, koltuk ve halı yıkama makinesi de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı üç bin yedi yüz T L.
üç bin yedi yüz.
Şöyle çok güzel şeyler de gelecek. Dondurmalıklar arkadaşlar. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı da otuz T L. Bak ne kadar güzel değil mi? Çok hoş duruyor.
Aynen.
Şöyle. Bu da Luminarc'tan. Şöyle. Şöyle bak, yeni saklama kapları gelmiş arkadaşlar. Şöyle bak. Hmm, neymiş bu?
Üçlü.
Yuvarlak saklama kabı. Üçlü. Fiyatı otuz dokuz buçuk lira. Ne kadar güzel. Şöyle bebeklere mama falan koyulur bunlara. yüz bire gelmiş.
Fiyatlar altmış beş liraymış bunların.
altmış beş T L.
Yapay bardaklı yapay orkide yazıyor.
Hmm, tamam. Yapay orkide.
Hı hı.
Hmm, güzelmiş. Yapay orkidelerden bir de şöyle pembişleri var. Ay, bu daha güzel, hoşuma gitti benim. altmış beş lira bir fiyatı var. Şöyle gösterelim size. Bak şöyle ana bebek çantası da geliyor arkadaşlar. A yüz bire. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle fiyatı neydi bunun?
altı yüz elli.
altı yüz elli T L bir fiyatı var. Şöyle. Dondurmalıklar gelmiş. Yeni ürünlerden henüz fiyat koymamışlar. Biz bulursak size yazarız ya da söyleriz. Şu an yeni olduğu için fiyatı yok. Şöyle e, çikolata şeyle kapaklı çikolata ve bisküvi saklama kabı diye geçiyor bunlar. kırk dokuz liraymış bak. Şu, şunu görünce hemen çikolata aklıma geliyor. Şu da bisküvi kapaklı. Çok güzel. Bir de şöyle e, modeli var. Bir de şunu gösterelim. Şöyle dört kutu oluyor bak.
Hı hı.
E, üç kutu bisküvi, bir tanesi de çikolata şeyli oluyor, kapaklı. kırk dokuz lira bir fiyatı var. Salata kurutucusu var arkadaşlar. Şöyle beş litre. Fiyatı neydi bunun?
yüz doksan dokuz T L'ymiş.
Tamam. Bir tane şöyle beyaz var.
Ben tuttum.
Bir de şöyle lacivert var. Şöyle.
İki rengi var. Belki daha çok renk gelirse onları da ilerleyen zamanlarda gösteririz.
İki. Evet, beş litre ya. Burada dörtlü yuvarlak kahvaltılıklar gelmiş. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Şöyle dörtlü. Fiyatı da
iki yüz yirmi dokuz lira.
şöyle bu şekilde, çok da güzel. Kapakları bambu. Şöyle şey de var. Tahtası da var. Sunum şeyi de var. Çok güzel. Bu şekilde. Bunları da erken böyle bulduk yani siz. Yepyeni ürünler arkadaşlar. Biz size erkenden bulduk bunları. Şöyle Güral Porselen'in iki kişilik kahve fincan takımı çok da güzel. Bunlar A yüz bire gelmiş, bizim A yüz bire. Biz sizler için erkenden bulduk. Çok da şık Güral Porselen'in bir ürünü. Bayıldım. Böyle sütlük heh, on altı santim.
Sütlük.
Buldum. Etiketini koymuşlar Allah'tan.
Ha, dur bir Hasşehir'in.
Yeni ürünlerden bu da bu arada.
Dur bir bakalım nasılmış modeli.
Bak ben bu Hasşehir'in tencerelerini gördüm. Şeylerini gördüm. Sahanlarını, tavalarını gördüm. Ama sütlüğünü hiç görmemiştim. Şimdi o da nasip oldu.
İyi oldu. Evet evet, çok güzelmiş.
Yeni bir model falan herhalde. Çünkü ben bunu başka marketlerde hiç görmedim.
Aa, çok güzel ya.
Sütlük diyor ama on altı santim büyük bayağı.
Bu tencere gibi baksana, büyük.
Evet evet. Bunda yumurta haşlanır. Her şey yapılır.
Sos yapılır. Her şey yapılır. Çok güzelmiş. Çeliği de güzel.
Gelecek ürünlerden bambu kapaklı baharatlıklar Rakle markasına ait.
dört yüz doksan C C. Fiyatı ne bunların?
Yok fiyatı maalesef.
Ama bunlar çünkü yeni olduğu için bak içleri de cam.
Hı hı.
Çok güzel ya bunlar.
Şöyle koyalım yan yana.
Bak çok ağır duruyor, güzel duruyor. Şöyle pul biberlik de var. Bir sürü var arkadaşlar. Bu da pul biber. Yani isterseniz beyazını alırsınız.
Bu da pul biber.
Bu da pul biber.
O da pul, tuz.
Bak tuz da var. Böyle değişik değişik şeyleri var.
dört bin yedi yüz bir tane bıçak bileyici gelmiş. Bunların fiyatı da yüz elli dokuz lira. Bunlar iyi mi acaba ya?
Ha, bunlar da bilmiyorum.
Pratik markasına aitmiş.
Kullanan varsa bize yorumlara bekliyoruz.
Onu gösterelim hani elindekine. Şöyle bir tane waffle tavası var.
Şöyle bak.
Bu da altı yüz liraymış. Papilla'nın.
Döküm böyle on dokuz santim.
Hı hı.
Böyle güzel bir ürün.
Tutayım mı? Şöyle yansıyor da.
Tut tut.
Böyle göstereyim.
Bak şöyle saklama kapları da gelecek. iki yüz elli milim. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatları yirmi dört lira. Bak ne tatlı renkler.
üç tane var içinde. iki yüz elli mililitreymiş bu.
Bir de şöyle var. Üçlü üç yüz milim. Ee, bu da yirmi dört lira.
Hı hı. Hepsi aynı fiyat. Şöyle bak renkleri çok şahane değil mi?
Hmm, çok tatlı renkleri var. Bunlar da hepsi gelecek haftanın ürünlerinden. Bunlar da hmm, ha, aynen yeni gelecek.
Yeni gelecek ürünler.
Şöyle kapuçinili şeyler var.
Cappuccino'lu. Hani şey kahve ka yerini düzelteyim dedim.
Kap, heh.
Yoksa şey için değil.
Düzelt düzelt.
Çok da önemli değil de. Hı hı.
Mumluklar var. doksan dokuz lira.
Bunların kokusu kahve kokusu. Mesela şu Americano kokusuna benziyor. Şu macchiato kokusuna benziyor. Bu da cappuccino kokusuna benziyor. Üç farklı çeşit var.
Hı hı.
Bunların hepsi yeni gelecek ürünlerden ve fiyatı da doksan dokuz T L.
doksan dokuz T L. Kapı, kapuçini.
Bardakta böyle.
Ay söyleyemiyorum da söylemeye çalışıyorum da.
<laughs> Bardakta böyle cappuccino'lu kokular.
Cappuccino'lu. Heh, şimdi söyledim. Biraz bunları söylemek insana <laughs> zor geliyor.
Hmm. Aynen.
Ya.
Mesela bak bu Americano kokusu diyor.
Hı.
Böyle kahve kokuyor da Americano'ya göre biraz şekerli bir koku geliyor bana.
Hmm.
Bilmiyorum, bana öyle geldi ama güzel yine de kokuları.
Evet, evet. Bak şunların güzelliğine bakar mısınız? Ne tatlı. Şu saklama kapları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. sıfır sekiz. Şunlar ne?
sekiz yüz mililitre, bir nokta dört litre, iki nokta dört litre. üç tane boyut var.
Bunların fiyatları yok ama bulunca söyleriz gene. Dikdörtgen şeklinde. Onların şöyle beyazı da var.
Alayım onu da.
Hmm.
Şöyle göstereyim.
Bak şurada
Kırmızısı bordo gibi bir renk.
bir de bordosu var. Baksana.
Bir de şu var.
Aa, gri var.
Bir de gri var.
Tamam, şöyle koyayım.
Hepsini gösterelim bak ne kadar güzel.
Göstereyim. Şöyle renkleri de böyle.
Bu şekilde kilimler de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden seksene iki yüz ölçüsü var. Fiyatı altı yüz T L'ymiş.
altı yüz seksen.
altı yüz seksen mi?
Hı hı.
Tamam, düzeltelim. altı yüz seksen T L'ymiş. Gayet de güzel, hoş bir kilim.
Bunlar yeni ürünlerden.
Benim hoşuma gitti. Bak rengi falan çok güzel. Tamam.
Şöyle arkadaşlar bir de onun yuvarlak bir modeli gelecek. yüze yüz santim. Ee, gelecek haftanın ürünü. Bunun fiyatı da dört yüz. Bir dakika, niye olmuyor? dört yüz kırk T L.
Olur olur. Şöyle.
Hı.
Heh.
Bak olmuyor bir türlü, şöyle tutayım.
Şöyle. Dur bir dakika ben düzelteyim.
Bildiğiniz yuvarlak yüze yüz santim.
Heh, yüze yüz. Bak şöyle.
Şu alttan tutalım. Heh.
Şöyle bak.
Şöyle.
Daha güzel görünüyor böyle.
Tamam.
Şöyle.
Bu arada şunun da açığı varmış. Ben demin gördüm. Bunun tam altında duruyor.
Öyle mi? Onu da gösterelim.
Şu modelin de açığı var. Onu da gösteririz.
Tamam, açığı varmış. Onları gösterelim. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle ikili havlu seti de gelecek. Biri küçük, biri büyük. Bak şöyle ölçüleri şurada.
elliye seksen beş, yetmişe yüz kırk.
Bunun fiyatı yüz yetmiş dokuz T L.
yüz yetmiş dokuz T L.
Ben bunu zaten şöyle bak pembemsi. Gördün mü? Şuradan göstereyim.
Hı hı.
Şu şekilde. Şöyle bak e, klozet fırçaları da gelecek arkadaşlar. Şöyle tutayım. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden A yüz bire. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle bir tane krem rengi geliyor. Bir de şöyle e, şey geliyor.
Ve gri gibi.
Heh.
Koyu gri.
Füme.
elli.
Hı hı.
elli T L'ymiş.
Füme rengi. Bunlar elli T L mi?
Hı hı.
Tamam. Bunlar elli T L.
Bak şöyle çok güzel bir tabak daha gelmiş. Bunun fiyatı da kırk T L. on beş santim.
on beş santim. Tamam. Bunların küçüklerini ben göstermiştim zaten de.
Hı hı.
Bunların fiyatı neydi? kırk lira.
kırk.
Tamam. Keramika'nın bir ürünü. Onu da söyleyeyim size. Şöyle bir tane gül var ortasında.
Yok, seramik değilmiş. Pak seramikmiş markası.
He, Pakser.
Ama seramik oluyor yani. Hı hı.
Seramik. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden şöyle. Ee, otuz, heh, otuz dokuz lira.
Gelecek haftanın ürünü. Evet.
Şöyle güzel. Burası silikat mı bu?
Aynen.
Tamam, onu söyleyecektim de. Acaba emin olamadım, o yüzden sana sordum.
Böyle.
Bak bunlar da böyle yeni e, haftanın ürünleri. Yeni gelecek haftanın ürünleri. Şöyle bak, e, burası e, termosilikat e, bardaklar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir bakalım.
Bu sütlükmüş.
Ha, bu sütlük mü?
Hı hı. Adı öyle geçiyor.
Ha, şöyle bir gösterelim, boyutlarına birlikte bakalım.
Bu sütlüklerin fiyatı yetmiş lira. beş yüz mililitreymiş.
Ha, ona bakıyordum. beş yüz milim.
Hı hı.
Ha.
Bundan ayran bardağı da olur.
Olur olur.
Sadece sütlük gibi değil de hani ayran bardağı da yapılır.
Her şey olur.
Şöyle göstereyim size. Bunu erkenden bulduk.
Evet, bunlar da yeni gelecek haftanın ürünleri. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle altı adet e, ahşap sos, sosluk diyor.
Sos. Hı hı.
Bir bakalım bunlar nasılmış.
doksan dokuz T L'ymiş bunların fiyatı da.
Hı.
Şey, bir şey diyeceğim. Bunlar Mika değil mi?
Mika. Şöyle kenarları da şey bambu.
Hı hı.
Bu şekilde.
Ay güzelmiş ama bunlar.
altı tane var içinde, bak çok güzel. Fiyatı da iyi bence. Siz ne diyorsunuz? Uygun mu? Şöyle göstereyim de.
Bak böyle iki katlı organizer raflar da. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Şöyle iki katlı. Bunu kendiniz kuruyorsunuz. Zaten ha, bunu şimdi zaten bu şekilde anca gösterebiliriz.
Demonte. Hı hı.
Böyle. Görüntüsü böyle.
Tamam, onu gösterdik. Yanındaki şeyleri göstereyim mi? Bak buraya koymuşlar ne güzel.
Tamam. Bak bunlar da V I P Ahmet'in ürünlerinden arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Saklama kabı diye geçiyor. doksan dokuz buçuk lira.
Hı hı.
Şöyle. Ee, bir açalım mı bunu, nasılmış?
Açalım. Bu süzgeçli saklama kabı galiba. Adı öyle.
Süzgeçli. Evet.
Çünkü içinde süzgeci var ya.
Şöyle. Heh, şöyle de bir özelliği var.
Öyle, öyle tahmin ettim.
İçinde şöyle süzgeç de var. Şöyle. Bu şekilde.
Hı hı.
Bir de
Şey, bu da erzak kabına benziyor böyle.
bu da aynı fiyat sanırsam.
Aynı aynı, ikisi de aynı.
doksan dokuz buçuk lira. Evet, bu da erzak kabı diye geçiyor.
Böyle kova gibi biraz.
Şöyle. Biraz çöp kovasına da benziyor değil mi?
Bir dakika şu uzaktan yapacağım. Evet. Hı hı. Aynı fiyat.
Fiyat aynı. Şeyleri, boyutları ne kadar bunun?
Onlar yazmıyor.
O yazmıyor. Tamam, ona baktım da.
Yok yok yazmıyor. Yazıyor mu? dört buçuk litreymiş.
Heh, ona bakayım dedim. V I P Ahmet'in ürünü dört buçuk litre. Hani onu da söyleyeyim şeylerini, boyutlarını. Çocuk ıı, battaniyeleri de gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. yüz elliye iki yüz ölçüleri var. Lisanslı. Şöyle ben dört yüz T L mi?
dört yüz elli.
dört yüz elli T L. Bak şöyle. Bunun hı, şöyle yani desenleri resimde görüldüğü gibi.
Bu kromi renkliymiş.
Bir de dur şimdi.
Bak bak bir sürü farklı çeşidi var. Barbie'li var. Şöyle Hot Wheels'li var.
Şöyle gösterelim. Şu da
Hot Wheels renkli.
şöyle arabalı falan.
Şu var. Bak bir sürü. Bu neyliymiş bunu bilmiyorum.
Hı.
Ha, Sonic'li.
Hı.
Tam bunu biliyormuşum.
Çok güzel. Şu da farklı.
Bu da Barbie'li.
Sindili. Ha, Barbie'li. Şöyle bak. Ne kadar güzel.
Aa çok iyi.
Şuna bayıldım, şu Barbie'liye.
Bunların bir resmini çekeyim ben, böyle bırakalım.
Evet, örtüleri de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. yüz yetmişe iki yüz on beş santim yazıyor. Fiyatları ne bunların?
yüz yetmiş dokuz T L.
Tamam. Şöyle bak, farklı desenler.
İki fa- pardon, ha, iki farklı çeşidi var.
Hı, şöyle.
Hayır, bir de şu var.
Bir de şu var. Üç farklı.
üç üç.
Şunlar farklı mı onlar? Onlar ondan değil.
Bu elindekinin aynısı.
Ha, bunlar da, bun, yeni gelecek olanlar bunlar arkadaşlar. Onlar farklı.
Yo, sağ, bunun aynısı değil mi?
Aynısı aynısı.
Aynı desen. O yüzden tamam. O yüzden göstermedim zaten.
Aynısı ya. Benim gözüm de yanlış gördü. <laughs> Pardon.
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden yüz elli dokuz liraymış altılı.
Hmm. Şöyle bak, rengi beyaz. Paşabahçe'nin bir ürünü bunlar da çok güzel.
Bak şöyle İrem çay bardağı var altılı yine Paşabahçe'nin. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden yüz yirmi dokuz T L'ymiş altın tanesinin fiyatı da.
Bu şekilde. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Baksana çok güzelmiş bunlar da.
Bak şöyle gelecek hafta gelecek olan yeni ürünlerden.
Borosilikat cam e, fincan seti var. Bunları da
İkili yüz elli beş lira.
e, şunlara da bir bakalım.
Alayım.
Şöyle aynalı gibi parlıyor. Çok hoş.
Ha, bakır gibi.
Hı hı.
Çok güzel bunlar. yüz elli lira mı bunlar?
yüz elli beş.
Ha, yüz elli beş.
Bu da gelecek haftanın ürünlerinden.
İçi de böyle çelik gibi bak.
Hı hı.
Güzelmiş. Şöyle çok güzel kaseler gelmiş. Şöyle e, pak seramik diye geçiyor. Şu şekilde göstereyim ben size. otuz dört buçuk lira fiyatı var. Bunlar da şöyle uzaktan çekeyim. Gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle tekrar şöyle göstereyim. Çok da güzel. Ee, seramik diye geçiyor. Ee, şu şekilde dekorlu mumluklar da şunlar var. Dekorlu mumluklar da var arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden doksan dokuz buçuk lira bir fiyatı var. Şöyle kokulu mum diye geçiyor. Şöyle var. Şöyle var. Bu şekilde çeşit çeşit göstereyim. Bakayım. Bir de şu var. Şöyle. Şu mumlardan var. Şöyle. Şöyle göstereyim. Gayet güzel ürünler var. Bunlar da şöyle gelecek haftanın ürünlerinden tekrardan şöyle göstereyim. Şöyle. Çok hoşlar. Bayıldım bunlara. Bir de şöyle iki renkli var. Bu şekilde. Bir de hmm, şunlar var. Hmm, Jumbo'nun e, şöyle göstereyim kutuyu. Jumbo'nun borosilikat bardağı yüz yetmiş cc yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Bak bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Çok da güzel. Şöyle göstereyim. Altılı arkadaşlar. Bayağı güzel. Bunları da erkenden bulduk. Ee, neymiş bu? altı adet.
Altı parça böyle sos seti gibi bir şey. Bir de e, ahşap saplı soslukları varmış.
Tamam, bir bakalım.
doksan dokuz T L bunlar.
doksan dokuz lira bir fiyatı var.
Aa, bir şey değil mi? Bunlar ne kadar güzel.
Mika çok tatlı. Şöyle altı adet var içinde. Bunları ben ilk defa görüyorum, biliyor musun?
Ben de ilk defa görüyorum.
O kadar uzun zamandır bayağıdır çekiyoruz. Bir seneyi geçti.
Hı hı.
Böyle bu ürünleri ilk defa gördüm. İçi ayna, dışı rose, kaplama cam fin, gold, kaplama cam fincan da gelmiş. Bambu tabaklı. Bunlar da yeni gelmiş ürünlerden. Fiyatlarına bir bakalım.
yüz kırk beş.
yüz kırk beş mi? Bak şöyle.
Altına koyalım şeyini.
Bir saniye. Ha, şurada. Buraya koymuşlar.
Hı hı.
İlginç. Şöyle.
Bunu da koyalım.
Şöyle. Bak çok güzel bu fincanlar. Baksana. Gelecek yeni ürünlerden şöyle kristal kristal tepsi <laughs> söyleyemedim de. Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak şöyle pırıl pırıl poşetinden çıkardım. Tekrar koyacağım.
Hı hı.
Bunlar nasıl? Memnun musunuz bu tepsilerden? Aslında ben de almayı düşünüyorum da. Güzel mi acaba?
Şöyle söyleyeyim, Mika.
Hı hı.
Kenarları da gold kaplamalı.
Görüntüsü güzel ama bilmiyorum kullanışı nasıl.
Hı hı. Çok hafif bir ürün bu arada.
Hı hı hı. Güzel, derin. Sapları şöyle gold. Bakın Begonya Millennium e, tencereleri. Ürünlerden altı parça tencere seti. Ölçülerini de söyleyeyim. on dört, on altı, on sekiz. Bir de kendilerine bir bakalım nasılmış. Açayım. Müsait bir yerde.
Ay şey <laughs> dur.
Hı?
Şöyle teker teker çıkaralım.
Daha detaylı görmeniz için böyle açıp göstermek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bunlar çeşit çeşit oluyor. Bunlar. Yani şöyle bak sapları böyle. Bir dakika. Şöyle. Evet. Daha detaylı göstermek için şöyle bakalım.
Hı hı. Hepsini bir dizelim.
Bir dizelim ki daha içinize sinsin. Eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz.
Aynen, boyutlarını da görmüş olursunuz.
Hı hı. Bunlardan kullanan varsa yorumlara da bekliyoruz arkadaşlar. Memnunlar mı bunlardan? Biz de almıştık ama bunun farklı modelini ben almıştım.
Şunları bir yukarı taşıyalım. Şuraya.
Hı.
Bak burası daha güzel.
Hı hı. Şöyle bak.
Şöyle. E, bir tane daha. Heh.
Bunu nereye koyayım?
Bir saniye.
Onu it arkaya.
Şöyle. Heh.
Bir dakika dur.
Böyle.
Bir dakika dur. Hı. Şöyle. Değil mi? Daha iyi değil mi böyle?
Evet evet. Evet böyle daha iyi.
Hı.
Hatta şunu şöyle yapsak şimdilik. Heh. Arkası daha boş, güzel görünüyor böyle. Bunu da erkenden bulduk. Şöyle sizlerle paylaşıyoruz.
Nereden? Şunu da bulduk size.
Sabunluk standlı.
üç yüz lira fiyatı da. Şöyle çıkıyor da.
Çıkıyor mu? Dur bakayım. Cam.
Hı. Bak şöyle. Çok güzel.
Dur uçlarını da şöyle takalım da.
Tak tak uçlarına.
Dur.
Bayağı güzelmiş. Bak.
Şöyle yola tutalım.
Hı.
Bunu da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşalım.
Şöyle. Arkadaşlar yirmi iki Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden fiyatları otuz dokuz buçuk lira. Şöyle değil mi? otuz dokuz buçuk, yanlış olmasın da.
Hı hı.
Fiyatlar senden soruluyor.
Aynen.
Bak şöyle gayet de güzel. Şöyle ne tatlı ayıcıklar ya.
Kaç litre diye baktım göremedim. Ben mi ya göremiyorum?
Bak bakayım.
Aa, evet göremiyorum.
Aslında yazmaları lazım ama yazmamışlar.
Aslında evet, belki de bir küçük mü yazdılar acaba?
Şu şu mu? Şu mu alttaki?
Yok, başka bir şey. Neyse şöyle gösterelim biz.
Hmm, ben de göremedim.
Bunlar küçüktür ama ya.
Küçük bunlar ya. Böyle tezgahın üzerine koymaya.
Bir litre falan olabilir ha.
Bir litre evet.
beş litreden bile küçük çünkü <laughs> sanki.
Ya bir litre ya bir buçuk litre ben sana söyleyeyim.
Hı hı. Bunları da erkenden bulduk.
Evet çok güzelmiş ama.
Çok tatlıymış, şöyle kapakları falan çok hoş.
Ayıcıklı, şu pandalı. Var gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. İkili ayaklı su bardağı. Bak Rakle'nin. Şöyle bir bakalım mı bunlara?
Hemen bir bakalım, çok güzel. Gelecek haftanın ürünlerinden ve ben bunu A yüz bir'de ilk defa görüyorum.
Aa, ben de A yüz bir'de ilk defa görüyorum. Bak şöyle maviş maviş. Şöyle kutusunu da gösterelim.
Ya çok güzel.
Çok güzel. İçinde bir tane daha var.
Fiyatını bulursak yazalım, söyleyelim.
Şöyle bak. Şu kapatayım da güzel dursun. Heh. Şöyle de.